Taha Akyol, Karar Gazetesi. Tarikat, Cemaat. İsmail Ağa cemaatine bağlı Hiranur Vakfı kurucusu bir baba, altı yaşında küçük bir çocuk olan kızını yirmi dokuz yaşındaki bir herifle imam nikahı ile evlendirmiş, oyun çocuğu yaşındaki küçük kız zincirleme cinsel istismara maruz kalmış. Ailenin savunmasına bakarsanız altı yaşında dini nikah kıyılmış da on üç yaşında fiili evlilik olmuş. Böyle de olsa facia. Çocuğun okula gitme, oynama, arkadaşlar edinmeye, kanuni yaşlara ulaştığında kendi hür iradesiyle evlenmeye hakkı yok muydu? Hak mı dediniz, hür irade mi dediniz? Eski fıkıh kitaplarında çocukların altı yaşında velisinin kararıyla nikahlanabileceği, buluğa erdiğinde fiilen evlendirilebileceği yazılıdır. Bireysel hak ve hürriyetler fikrinin söz konusu olmadığı eski asırların fetvaları çağımızda böyle facialarla çocukların hayatını karartabiliyor. Facialar zinciri. Bu nasıl baba, nasıl anne ve nasıl erkek kardeşler? altı yaşında bir çocuğu kabul eden bu nasıl bir herif? Hayvan demek hayvana hakaret olur. Ve nasıl bir adam ki imam nikahı kıyıyor? Nihayet savcılık iddianame tanzim etti. Küçücük bir kızın hayatını mahvedenler hakkında zincirleme şekilde çocuğun cinsel istismarı suçundan dava açıldı. Cezası ağır ama tutuklama yapılmadı. Duruşması da ta Mayıs ayına konulmuş. Kanunen yasak olduğu küçüklerin imam nikahı kıymak suç değil ki iddianamede böyle bir suç yok. Yok, çünkü Anayasa Mahkemesi Mayıs iki bin on beşteki kararıyla resmi evlilik olmadan imam nikahı kıymayı cezalandıran kanun maddesini iptal etti. iki bin dört yılında evlilik dışı ilişki suç olmaktan çıkarıldığı için A Y M de böyle bir karar vermişti. Aşağıda bu konuya değineceğim. Dini kültüründe sorunlar. Eski fetvaların din zannedilmesi çok büyük bir sorundur. Çocuk evlendirmeleri zamanımızda çok azaldı. Fakat tarihin din zannedilmesi İslam dünyasında IŞİD'lere, Talibanlara da, Boko Haramlara da yol açabiliyor. Amerikan Anayasa Mahkemesi bin sekiz yüz elli yedi yılında siyahi kölelerin eşit vatandaşlık haklarına sahip olması gerektiğine karar vererek köleliği meşrulaştırmıştı. Bugün o karar hukuk tarihinde yer alır. O zaman öyle düşünülmüş deyip geçeriz ama fıkhın muamelat fetvaları olunca din sanılıyor. Tanzimat devrinde Osmanlı köleliği iptal ettiğinde Arabistan'da Osmanlı şeriatı iptal etti diye isyan çıkmıştı. Çünkü tarihsel bir veri olan fıkıh din sanılınca Bardakoğlu hocamızın dediği gibi zihinleri tarihe kilitlemek şeklinde kapalı ve katı bir zihniyet ortaya çıkıyor. Yeni fikirlere, hak, hürriyet ve adalet kavramlarındaki yeni gelişmelere karşı çıkmalarının sebebi budur. Ali Bardakoğlu hocamızın Yüzleşme kitabını önemli tavsiye ederim. Özellikle fıkıh sorun mu üretir, çözüm mü bölümünü.
Fanus içinde başörtülü kızının üniversitede okuması için çabalayan samimi dindar vicdanı böyle faciaları asla hoş görmez. Tepki duyar, dinin bu olmadığını bilir. Fakat tarikat deyince iş değişiyor. Tarikatlar istisnaları da olsa genelde kişiyi çevresinden ve farklı bilgilerden soyutlayarak bir fanus içine alıyor. altı yaşında evlendirmeyi helal sanıyor. Tarikatlar ya da totaliter örgütler sık dokulu bu yapılarda özgür bireye yer yoktur. İslam düşüncesinde tarihsel tortuları aşarak dinin ahlaki ve uhrevi erdemlerine yönelmek şeklinde esaslı bir tefekkür ve içtihat hareketine çok büyük ihtiyaç var. Fakat dinin siyasallaştırılması, siyasetin de tarikat ve cemaatlere imtiyazlar bahşetmesi, selefliğin desteklenmesi gibi sorunlar böyle bir hareketi engelliyor. YÖK iki bin on üç yılında ilahiyatlarda felsefe grubu dersleri kaldırılmadı mı? Tepkiler üzerine karardan dönüldü ama felsefe grubu dersler makaslanarak tekrar konuldu. Yasaklamak çözüm değil. Tarikatlar ve bilinen şekilleriyle cemaatler devrim kanunlarıyla zaten yasaktır ve yasaklamak, ezmek gibi polisiye baskıların çözüm olmadığı açıktır. Hukuk devletinde ahim içtihatlarına uygun bir yasak tanımı yapılamaz zaten. Özgürlükçü kamuoyu, sivil toplum, başta milli eğitim olmak üzere etkin denetim ve kaliteli eğitim zorunludur. Dün bir haber daha, on üç yaşındaki Suriyeli bir kızın imam nikahıyla evlendirmişler. Kızcağız hamile. Sayın Özlem Zengin hukukçudur. Kendisine açık dilekçe sunuyorum. Medeni kanuna göre evlenme yaşına gelmemiş kişilere imam nikahı kıyılmasını cezalandıran bir kanun teklifi hazırlayıp imzaya açınız. Böyle bir kanun A Y M kararına da uygun olur. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.